Neptün Hanım hoş geldiniz. Enjoy gecesine nasılsınız?
Teşekkürler, hoş buldum. İyiyim, siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok yoğunsunuz değil mi?
Evet, hepimiz. İzmir yoğun.
<laughs> İzmir hep yoğun. İndigo T V ve Mavi Saat olarak on sekiz Eylül'de e, size ayrı ayrı çok çok teşekkür etmek istiyorum ben. Çünkü yer gösterdiniz ve Adnan Saygun'da bin iki yüz kişilik salonda bağımlılığa dur de diyeceğiz hep birlikte.
Evet.
E, buna istinaden velilerimize, halka, gençlerimize bağımlılıkla ilgili ne söylemek istersiniz?
Bu konuyla ilgili e, çok yoğun değil ama benim de e, bir takım hani girişimlerim oldu ya da sizin gibi bu konuda gönüllülük esasıyla çalışanlarla böyle bir çok kısa da olsa yol arkadaşlığım da oldu. E, sadece İzmir'de ya da Türkiye'de değil, dünyada da bir sorun var bununla ilgili. Yapılan her türlü çalışmanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ama bu daha kolektif olması gereken bir şey. Yani sizin gibi e, gönüllülük, dayanışma, e, yerel yönetimler, kamu, Milli Eğitim Müdürlükleri, çünkü bakanlık düzeyinde de çok küçük yaşlardan itibaren çocukların eğitilmesi gerekiyor. Sağlık Bakanlığı, Emniyet, İçişleri Bakanlığı çok e, böyle e, hem çok yukarıdan hem de çok tabandan bakılması gereken bir konu. Çünkü çok can yakıyor. Biz alan çalışmaları yaptığımızda, bilhassa kadın çalışmaları ile ilgili mahallelere gittiğimizde e, arka sıralar dediğimiz bölgelerde de ön sıralar dediğimiz hani o bütün çeperde e, bilhassa annelerden kolumuza yapışıp bu konuyla ilgili yardım istiyorlar. Çaresiz kalabiliyorsunuz. O yüzden çok kolektif bakılması gerektiğini düşünüyorum. Emeklerinize sağlık.
İnşallah bilinçlendirmek adına bizler de elimizden geleni yapacağız. Peki bu geceyle ilgili olarak İzmir'de çok fazla başarılı kadınımız var değil mi? Çok öndeyiz bu anlamda.
Evet.
Atak ve e, cesur kadınlarımız çok fazla.
Çünkü İzmir'in e, aynı zamanda e, başarılı kadınlarının yanında erkekler de el ele ve toplumsal cinsiyet eşitliğine değer veren eşler, yoldaşlar, <laughs> arkadaşlar var. Bu tek taraflı büyük mücadele e, olduğu zaman e, başarılı olunamaz. Bu toplumsal e, bir başarı. İzmir'in bütün e, ma- marifeti bir arada olmayı becermek. Kadınla erkek, her türlü e, o çok renk, çok ses, çok nefese kıymet veren bir şehir olması. Tabii bugün ben hatta e, kimler var diye baktığımda, aa o da var, o da var, o da var. İzmir'in bir de bu kendi arasındaki tanış olma, bir arada olma, birbirine güç verme. Çok mutluyum, teşekkür ederim.
Evet. Çok teşekkür ederiz.